yürüyorum. Sevgili veliler, Aslı ve Can artık liseye başladılar. Farklı okullara gidiyorlar. Can maalesef liselere giriş sınavında çok iyi bir puan alamadı. Veteriner olma hayallerinden biraz uzaklaştı. Aslı ise iyi bir puan alarak ilk tercihi olan okulu kazandı. İki öğrencimiz de yeni okullarına, yeni akran çevrelerine alışmaya çalışıyor. Bakalım bu konuda aslının ailesi ve canın ailesi çocuklarına nasıl yol gösteriyor. Çok güzel. görüyorsun makyaj yapan birini? Hayır. Şaşırdım sadece. Okulda makyaj yapmak yasak diye biliyorum. Ay canım. Dokuzsun sen değil mi? Evet. Yeni geldim okula. Aslı ben. Sizin adınız ne? Senin dokuzları çok çocuk ya. Hiç çekinmez bunlar. Bundan sonra senin adın Ezik. Görüşürüz Ezik. Vay sınıf arkadaşım yemek mi yiyorsun? Paran yok. Ben sana ne dedim? Paran yetmediği günlerde kendi yiyeceğini bana alacaksın demedim mi? Bize de alsın ya. Canımız çekiyor. İyi ki sınıfta kaldım ben ya. Yoksa senin gibi bir arkadaşı nereden bulacaktım? Yemek için sağ ol. Ben gideyim. Otur! Şş. Dersine çalışacaksın. Benim için iyi notlar alacaksın. Anladın mı? Anladın mı? Anladım. Hadi bak. Sen makyaj mı yaptın? Hafta sonu gidip bir sürü malzeme aldım. Okuldaki popüler kızların hepsi yapıyor. Biz de aralarını almaları için yapmamız gerek. Ben hiç yapmadım daha. Annem ne kadar geç başlarsan cildin için o kadar iyi diyor. Olmaz Aslı. Birbirimizden başka hiçbir arkadaşımız yok farkında mısın? Bizimle dalga geçmelerini istemiyorsan yap bence. Al bak bunları. Bende fazla var. Videolar var. İzle onları. Nasıl yapıldığını öğren. Al tamam. Aslı'cım müsait misin kızım? Evet, şey.. Evet anne! Gelir gelmez attın kendini odana. Ders çalışacağım dedin. Nasıl geçti gün konuşamadık. E, İyi de ödevim var onu yapıyorum. Ben makyaj malzemesi aldığımızı hatırlamıyorum. Ne arkadaşımdan aldım. Aslı bu hiç doğru bir şey değil ama yaptı. Anne okuldaki bütün kızların malzemeleri var. Hepsi makyaj yapıyor okulda. Tamam, bu makyaj konusunu ayrıca konuşuruz. Yanlış olan senin arkadaşından malzeme alıp onun malzemelerini kullanman. Ya yani hijyenik olarak hiç doğru değil kızım. Birbirinize hastalık bulaştırırsınız. Ayrıca biliyor muyuz onun malzemeleri iyi mi, kötü mü? Senin için uygun mu, alerjik mi? <laughs> anne tamam abartma ya, ödev mi yapmam lazım? Sonra fırça atarız. Fırça atmıyorum kızım, konuşuyoruz burada. Şu an konuşmak istemiyorum. Tamam. Hazır hissettiğinde konuşuruz o zaman. Ben okulumu değiştirmek istiyorum. Aa, o da nereden çıktı şimdi oğlum? Zaten zar zor girdin okuluna. Değiştirip nereye gideceksin? Bizim sınıfta bir çocuk var. Geçen sene sınıfta kalmış. Bana sataşıyor, laf atıyor, para istiyor, yürürken çelme takıyor. Başka okula gitmek istiyorum. Oğlum çocuk musun sen? Kaç yaşına geldin, koca adam oldun. Saçma sapan konuşma bakayım. O zaman başkasını aldırın beni okulla konuşup. Oğlum, kendini ezdirmeyeceksin. Adem sana çelme takıyor, karşı koy. Baba ya, ne yapıyorsun ya? İsmet iyice delirdin sen de ha. Düşmemeyi öğreneceksin. Sen demiyor musun bana sataşıyorlar, çelme takıyorlar diye. Ayaklarının üstünde duracaksın. Düşmeyeceksin. Ya karışmayın, rahat bırakın beni. Oğlum, bize bağırıncaya kadar sana sataşanlara bağır. Bağır ki korksunlar. Korksunlar ki bir daha sana sataşamasınlar. <laughs> Aferin İsmet, bravo. Bravo. Asiyat böyle verilir. Çok güzel olmuş. Bir tane daha ver. Kızım müsait misin? Müsaitim <laughs> baba. Annem şikayet etti değil mi? Hayır tabii ki şikayet etmedi. Öyle düşünme. Biz sen doğduğundan beri seninle ilgili her konuyu annenle konuşuyoruz. Ama birazcık makyaj yaptım abder. Mesele makyaj değil aslına bakarsan. Anladığım kadarıyla bu arada okulda makyaj yapanlar var öyle mi? Evet. <laughs> ee, peki biz okula niye gideriz? Okumak için. Okumak için. Öğrenmek için değil mi? Kızım büyüyorsun, genç kız oluyorsun. Hayatında bazı şeyler değişmeye başladı. Ama biz annenle doğru zamanda doğru şekilde değişmesini arzu ediyoruz bütün bunların. Annenin makyaj yüzünden üzülmesinin sebebi birazcık bundan. Ayrıca sana bir sır vereyim mi? Hiçbir makyaj malzemesi içten bir gülümseme kadar güzel yapmaz seni. Öyle mi baba? Tabii ki öyle. Zamanı geldiği zaman anlayacaksın sen de. Gel bakayım. Gel. O güzel kızım benim. Değerli veliler. Çocukların arkadaşlarıyla iyi ilişkiler kurmaları sosyal gelişimleri için son derece önemlidir. Bu süreçte sizlere düşen görev çocuklarınıza akranlarıyla iyi ilişki kurmanın yollarını öğretmektir. Ama en önemlisi kendi ilişkilerinizle ona örnek olmanız gerekir. Unutmayınız ki çocuk görerek öğrenir. Çocuğunuza başkalarıyla paylaşmanın ve işbirliği yapmanın önemini Empati kurmayı, başkalarının duygularını anlamayı, akranlarıyla karşılaştığı problemleri ve anlaşmazlıkları nasıl sağlıklı bir şekilde çözebileceğini öğrettiğinizde, ayrıca onu bu konularda desteklediğinizde onun sosyal gelişimine de büyük destek sağlarsınız. Sizlerin akran ilişkileri konusunda çocuğunuzu iyi yönlendirmeniz, çocuğunuzun olumsuz akran ilişkilerini engellemek için büyük bir adım olacaktır olumsuz akran ilişkileri son derece üzücü sonuçlar doğurur. Böyle bir durum yaşadığınızda okulun rehberlik servisiyle dayanışma içinde ilerlemek çocuğunuz için en doğrusu olacaktır. Meraklarım var benim Soracağım